Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Doktor Oetker pastası yapacağız. beş yumurta akını, şekeri, bir fiske tuzu kaba alıp güzelce karıştırıyoruz. Yumurta akı bembeyaz oluncaya dek güzelce çırpıyoruz. Yumurta sarısını, şekeri ekleyip güzelce çırpıyoruz. Çırptığımız harcın içine yarım su bardağı sıcak suyu ekleyip tekrar çırpıyoruz. Yaklaşık birkaç dakika. Bir bardak unu ekliyoruz. Yarım su bardağı nişastayı da ekliyoruz. Önceden hazırladığımız kabartma tozu ve vanilyayı da ekliyoruz. Harcımızı çırpmaya devam ediyoruz. Önceden hazırladığımız yumurta akını azar azar olacak şekilde harcımızı ekleyip tek yönde olacak şekilde karıştırıyoruz. Buradaki püf nokta azar azar ekleyip tek yönde karıştırmaktır. Bu şekilde pandispanyanız puf puf olacaktır. Önceden yağlı kağıt serdiğim kelepçeli kalıbımın kenarlarını tereyağı ile güzelce yağlıyorum. Hazırladığımız harcı da ekliyoruz. Önceden ısıtılmış yüz altmış derece fırında yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar pişirmeye bırakıyoruz. Bu arada krema harcımızı hazırlıyoruz. bir adet yumurtayı, toz şekeri, bir yemek kaşığı nişastayı ekliyoruz. iki yemek kaşığı un ve iki su bardağı sütü ekleyip güzelce çırpıyoruz. Güzelce çırptığımız kremanın altını açıp çırpmaya devam ediyoruz. Kıvam aldıktan sonra içine bir yemek kaşığı tereyağı ve bir çay kaşığı vanilyayı ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Böylece kremamız hazırdır. Pişen pandispanyayı bir kalıba alıyoruz. İkiye böldüğümüz pandispanyanın arasına hazırladığımız kremamızı sürüyoruz. Tabi burada pandispanyanın soğumuş olması gerekiyor.
Kremayı eşit şekilde sürdükten sonra içine isterseniz doğranmış muz ve damla çikolata ekleyebilirsiniz. İkinci katını koyduğumuz pandispanyayı da süt ile güzelce ıslatıyoruz. Alt katı da ıslatıyoruz. Bu arada krem şantiyi güzelce hazırlıyoruz. Yaklaşık on beş yirmi dakika kadar buzdolabında dinlendiriyoruz. Hazırladığımız krem şantiyi spatula yardımı ile pastamızın etrafına güzelce sürüyoruz. Hazırladığımız pastayı çilekler ile süslüyoruz ve servise hazırdır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.